Evet arkadaşlar, bugün Ace ikinin dört nokta bir Jelly Bean güncellemesi sistemini anlatacağım size. Evet, e, Jelly Bean sistem güncellemesinde Samsung Kies üzerinden dağıtılmakta ama ancak her yere ulaşamadığı için Odin üzerinden de güncelleme yapabilirsiniz. Ancak ben Odin üzerinden güncellemeyi tavsiye etmiyorum. E, çünkü aşırı derecede kasmalar ve problemler oluyor. Mesela ben her hafta telefonumu sıfırlamak zorunda kalıyorum. Fabrika ayarlarına döndürüyorum. Yani bunu bilmeyenler için baştan bunu söyleyeyim. Evet, e, hız konusunda hızı çok iyi ama e, sonradan bir anda telefona yavaşlama falan geliyor. Yani hızı mükemmel ancak e, yavaşlama falan geliyor, o problemler oluşturuyor. Evet, diğer e, Gingerbread'den farklı sistem olarak da e, yukarıdaki bildirim paneli ve birçok şeyler var. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Burada. Evet. Böyle de indirebiliyorsunuz. Daha farklı bir sistem. Ee, bakın böyle menüsü falan da daha değişik Gingerbread'e göre. Ee, evet, başka bir alana geçtim. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi menüde falan daha değişik. Yukarıda uygulamalar, dikey diye ayrılan bölümler var. Polaris Office en son sürümü falan geldi. Sonra işte bakın gördüğünüz gibi Android'de iki üç altı sürümünde e, Subway Surf, Temple Run gibi oyunları indirebiliyoruz ancak Clash of Clans gibi oyunlar kaldırmıyordu telefonumuzda. dört nokta bir güncellemesiyle kaldırabilmekte. Hay Day gibi oyunlar, böyle oyunları kaldırabiliyor. WhatsApp'ından tutun Facebook'a kadar hepsi var. Aynı değişen bir şey yok. Ayarlar konumuna geldiğimizde ayarlarda ise farklılıklar var. Bakın önceden böyle bir şeyler yoktu. Bakın güç tasarrufu falan hepsi, her şey var. Evet, Android cihazımızın sürümü dört nokta bir nokta iki sürümüdür. Evet, dört bir iki Jelly Bean sistemi. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu Jelly Bean'i simgeleyen bir şey. Evet, ben ilk önce bu güncellemeyi e, şu, bazı telefonlarda Kies üzerinden yapılan güncellemede kasmalar oluyor. Bazılarında ise mükemmel derecede çalışıyor. Onun hala sebebini anlamış değilim. Yani Odin üzerinden yaptığınız güncelleme yani aşırı derecede kasmaya sebep olacaktır telefonu. O yüzden ben yani güncelleme yapmadan önce bu videoyu izleyerek e, tekrar baştan düşününüz diye e, bu videoyu koyuyorum. Yani ben tavsiye etmiyorum Jelly Bean güncellemesini ve Samsung servisine vereceğim, ben de eski sürümüne düşürteceğim e, Ace ikinin. Bakın e, böyle değişti artık görev yöneticisi de. Görev yöneticisinde böyle elimizde kaydırarak da yapabiliyoruz. Evet, RAM konusuna gelirseniz RAM konusunda artma var. Evet, bakın RAM, RAM'a gelelim.
Hemen. Evet, RAM bakın altı yüz yirmi dört megabayt. Evet, ben Ice iki Gingerbread sistemini kullanırken beş yüz elli beş megabayttı. altı yüz yirmi dört megabayt oldu. Yani yüz megabayt, yüz elli megabayt gibi bir şeyler arttı. Ama bence hiç iyi olmadı telefon. Bu yüzden güncellemeyi ta-, tavsiye etmiyorum ben size. Ama siz ne de olsa merak ediyoruz derseniz yapın, haberiniz olsun. Odin'den yapılan güncellemede telefonunuz garanti dışı kalmaktadır. Kalmamaktadır gibi bir şans yok. Çünkü ben telefonumu Samsung'a götürdüğümde sayaç üzerinden buldular ve sayaç sıfırlama da dahi hiçbir şey işe yaramıyor bu konuda hakkında. Hemen buluyor Samsung yöneticileri. O yüzden telefonunuzu, e, güncelleyeceğiniz zaman en küçük bir hata şeyde bile, e, ha-, telefonunuzda bir şey olduğu problemde bile garanti dışına çıktığı için elli liradan başlayan ücret alıyorlar. Ve şu anda ben, e, i sekiz sürümünün, e, düşürmek için servise vereceğim. elli lira ücreti vardır. O yüzden haberiniz olsun. Odin üzerine yapılan bir güncelleme yapmayın ama Samsung Ace üzerinden de güncellemelerde kasma problemleri de olabiliyor. İyi günler arkadaşlar.